Merhaba maymun sever kardeşler. Bugün direkt oyuna gidiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Direkt oyun oyun. Bugün bir tane maç atacağım. Ne durumda olduğumu göstereceğim. Yılbaşınızı kutlayacağım. İyi yılbaşılar bu arada. Dünyanın üstüki taktiğiyle gidiyoruz. İnşallah bir yere varırız. Adam Tesla attı ya. Hayır lan vursana büyücü. Büyücü. Büyücü büyücü büyücü. Allah seni. Bir tane maç atacaktık sadece. Ona da gelen adama bak. Magic Fire. Zehrim mehrim de yok ki şu an. Çok zıkıntı. Zıkıntı ama zıkıntı. Sıkıntı değil zıkıntı. Hadi vur ona mini. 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 Valkyrie. Oldukça hasar almamaya çalışacağım. Çok atak yapmamaya çalışacağım derken Valkyrie gidiyor. Bedavaya atak ve savunma. O onu görene kadar. Butterfly geliyor, Butterfly. Butterfly. Come to the Habibi fly. Come to the Habibi fly. Ya adam da cadı cadı diyorum ya şey. Adam da fırın var. Bir de evrimi de olmaz mı bunun? Kesin vardır bu arada. Annem yazdı. Dur dur, Rider attı, Rider attı, Rider attı. Rider attı, Rider attı, Rider attı. Rider ölsene. Come to Habibi'ye dönüş. Come to Habibi'ye dönüş ve geber. Bu niye bu kadar sıkıntılı bir karakter? Geber. Kuleye vur bir de. Allah seni. Valkür. Beni öldüremeyeceksin dostum. Yanılıyorsun dostum. Yanılıyorsun. Ya bu kulenin içine koyamıyorum hiç. Ölürüm Türkiye. Gel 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 kırmızı gel. Hoppala. Meci Meci yine başlayacağım. Saldır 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 saldır. Hayır, koru onları. Koru onları. İskelet ordisi. İskelet ordisi de gidiyor. Şu an adam iki tane Tesla attı. Bir tane de mini Pekka. Pekka ölürse diye. Büyücümüz var. Büyücümüz var. Bir de yavru ejder. Büyücü ölürse. beş bin tane korumamız var. Hadi ya. O sonunda. Bir tane daha Pekka. Vur vur vur. Ana kuleyi al, bitiyor. Ana kuleyi al. Hah.
Yılbaşlar. Ya sana tüküreceğim ama. Üf. Yanlışlıkla elmasımı da harcadım. beş elmasım kaldı. beş de değil. Aa beş evet. Ama buradan bedava bin alacağız. Ben bu kapıdan kurtulup dünyanın en iyi bariyerini geçip kasabaya geçtikten sonra ya oyunu bırakacağım ya oynamaya devam edeceğim. Bilmiyorum yani kasaba. O bariyeri bir aşayım. O efsanevi bariyerini bir aşayım yani kurtulacağız. Deste böyle arkadaşlar. Çok işinize yarar. Büyü yok ama büyü ekleyin siz. Ben eklemedim. Çünkü ben Çünkü ben bir anladınız. Acaba Tesla'yı çıkarsam ama Tesla'nın evrimi var. Ama evrime çok da takmayayım. Evrimle kafayı bozmuşum ben. Büyü ekleme gerek yok aslında. Bu destek iyi bence. Hadi çok uzat.